Şimdi şu stüdyoya girerken bir izdiham e, yaşadık küçük çaplı.
Evet.
Binaya girerken de böyle sırada bekleyen e, daha çok e, genç kadınların, kızların oluşturduğu böyle gruplar vardı. Sizinle fotoğraf çektirmek istiyorlar.
Erkekler de vardı. Haksızlık yapmayın.
Erkekler de vardı. <laughs> Fakat e, şimdi <laughs> şu soru ya, yani
Başımı yakmayın diyor başkan.
Yuvamı yıkacaksınız.
böyle ya dur bir sorumu dinleyin <laughs> Sayın Başkan.
Durun bak.
Yani <laughs> şimdi yani gerçekten bir popstar e, şeyinde gidiyorsunuz.
<laughs> Buyurun lütfen. Hayır.
Yani bir popülariteniz var. İnsanlar sizi sevimli buluyor, güler yüzlü buluyor. Sizinle şimdi e, moda diyeyim selfie e, çektirmeye çalışıyorlar. Şimdi biz bunu tabii erkek gazeteci olarak burada da hep erkek gazeteciler toplanmışız yani.
Maalesef beş erkek konuşuyoruz bu konuyu ama.
E, ama yani biz böyle hafif kıskançlıkla da belki bazen bakıyoruz. Başak Hanım ne diyor bu işe? Yani sizin bu kadar e, popüler bir popstar halinde ortaya çıkmanıza?
Ya yani bu tabii ki aslında bütün sahadaki siyasetçilerin önemli bir kısmı
Yani şakası bir yana bir sempati dalgası oluşturdunuz yani.
sahadaki siyasetçilerin önemli bir kısmı ilgi görüyor. Yani başka partilerden de bizim partimizden de arkadaşlar ama benimki biraz daha fazla kamuoyuna yansıyor. Hani belki biraz görünür olmaktan da kaynaklı. Ben bunu çok böyle popstarlık, rockstarlıkla açıklamıyorum. Savunduğumuz ilkeler bence, savunduğumuz şeyler belki doğru ifade edildiği için, şahsımda dışarıya doğru yansıtıldığı için ilgi katlanarak artıyor. Yoksa hani ben şunları söylemeyen biri olsam, yani şu programda yazan, yazılanları bu kadar açık yüreklilikle, samimiyetle savunmuyor olsam, yani bir avukat olarak N T V'ye geldiğimde herhalde buyurun bununla bir selfie çekelim, bir tanışalım demez insanlar. Yani bununla partimle ben bağının olduğunu düşünüyorum. Eşime gelince çok memnun değil doğrusu.
Değil mi?
<laughs> Değil tabii ki yani.
Ne diyor?
Yani bu kadar e, ilgi görüyor olmak e, herhalde hiçbir eşi çok memnun etmez. Siyaseten oy e, getirmesi eşimi memnun eder. Ama e, şahsen ilgi görüyor olmam tersi olsaydı ben de çok memnun olmazdım diye düşünüyorum. <laughs>